Merhabalar, ben Atalay, TOBB son sınıf öğrencisiyim. Almakta olduğum akademik eğitimlere katkı sağlaması amacıyla Kampüs Online üzerinden Mini MBA İşletme Yöneticiliği Sertifika Programı'na katılmaya karar verdim. Uzaktan ve çevrimiçi eğitim imkanı sunmasıyla işletmecilik alanında profesyonel becerilerin geliştirilmesini sağlıyor. Ayrıca bu program iş hayatına adım attığınızda elinizde bulundurmanıza ayrıcalık kazandıran bir eğitim almanıza ortaklık ediyor. Bu sayede öğrenimi kolay, anlatımı akıcı olmasıyla akademik yetkinliği yüksek profesörlerce hazırlanmış içeriğiyle bir sertifikadan daha değerli konuma yükselmekte. Bu özel eğitim sayesinde bir işletmenin nasıl kurulacağı, nelere ihtiyaç duyulduğu, liderlik ve yöneticilikte bir işletmeye sahip olmanın farkları ve ayrıcalıkları, müşteri ilişkilerinin ne şekilde ele alınması gerektiği, pazarlama ve satış fonksiyonlarının bir işletmeyi ne kadar öne çıkardığı, muhasebe ve finans ile işletmenin maddi olanaklarının nasıl artırılacağı, işletmedeki iki unsur olan işçi ve işverenin arasındaki hukuki ilişkilerin boyutu ele alınmakta. Böylece bu eğitim sayesinde çeşitli platformlarda ve sektörlerde rakiplerine fark katan işletmeci rolünün güçlendirilmesi ve pekiştirilmesi sağlanmakta. Oldukça memnun kaldığım bir eğitim oldu. Eğer bu alana ilginiz varsa, işletmecilikle ilgili planlarınız, düşünceleriniz, gelecek planlarınız ve kariyer planlarınız varsa bununla ilgili bu eğitimi denemenizi ve almanızı tavsiye ederim.